Beni dünyanın her bir yerinden seyreden vatanımın güzel ve değerli insanlarını saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. 12 Ekim 2025'ten itibaren Türk pasaportlular için yeni dönem başlıyor. Evet, doğru duydunuz. Bilhassa Almanya'da oturanlara, orada çalışanlara, Türk pasaportu olanlara sesleniyorum. Bu kısacık haberden sonra da Hırvatistan sınır kapısına beraber bir uğrayacağız. Orada da olan oldu. Gene olan oldu. Tabii ki Sıla yolu devamlı konumuz. Ama ilk önce gelelim bakalım, Türk pasaportlar için yeni dönem başlıyor. Almanya 12 Ekim 2025'ten itibaren Avrupa Birliği'nin giriş çıkış sistemi EES adlı biyometrik sınır kontrol uygulamasını başlatıyor. İlk aşamada Düsseldorf Havalimanı'nda devreye girecek sistem kısa süre içinde Frankfurt ve Münih'e de yayılacak. Yeni sistemle birlikte Schengen bölgesine kısa süreli giriş yapan 3. ülke vatandaşlarının giriş çıkışları tamamen dijital olarak kaydedilecek. Pasaportlara damga basma uygulaması sona ererken bunun yerine yüz tanıma ve dört parmak izi araması yapılacak. Toplanan biyometrik veriler AB'nin Smart Borders projesi kapsamında merkezi veri tabanına aktarılacak. Böylece kişilerin kalış süreleri otomatik olarak hesaplanacak ve süre aşımı tespit edildiğinde güvenlik birimlerine bildirim yapılacak. Ayrıca bilgiler Interpol ve diğer AB veri tabanlarıyla karşılaştırılacak, AB vatandaşları ise bu sistemin dışında tutulacak. Vizesiz seyahat eden yolcular, ETIAS üzerinden online başvuru yaparak kimlik, pasaport, sağlık ve konaklama bilgilerini önceden beyan etmek zorunda olacak. Alman makamları yolcuların havalimanında bekleme süresini kısaltmak için önceden bilgi edinmelerini öneriyor. Türk pasaportlular için avantaj. Almanya'da oturma izni olsa dahi Türk vatandaşları 3. ülke vatandaşı sayıldığı için EES uygulamasından doğrudan etkilenecek. İlk girişte biyometrik bilgiler sisteme kaydedildikten sonra sonraki seyahatlerde damga işlemi yapılmayacak ve geçişler daha hızlı gerçekleşecek. Alman vatandaşlığı olanlar için değişiklik yok. Alman pasaportu taşıyanlar ya da AB kimliğiyle seyahat edenler yeni uygulamadan muaf olacak. Mevcut kolay geçiş imkanları aynen devam edecek. Bu yenilik özellikle Türk pasaportu ile Almanya'ya seyahat edenler için hem zaman tasarrufu hem de daha güvenli bir sınır geçişi sağlayacak. Evet, hepimize hayırlı uğurlu olsun diyorum değerli izleyiciler.
Ne yapmanız gerekiyor? Bütün bilgileri aldınız. Türk pasaportunuz varsa ilk işlemi ETIAS üzerinden online olarak yapıyorsunuz. Evet, gelelim ikinci haberimize. Hırvatistan sınır kapısında bir yolcuya 5800 euro ceza kesildi. Değerli izleyiciler, Hırvatistan sınır kapısı eskisi gibi geç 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 demiyor ve dikkatinizi çektiyse, siz de dikkat ettiyseniz son zamanlarda hep Hırvatistan, Hırvatistan, Hırvatistan'dan bilgiler veriyoruz. Neden Hırvatistan sınır kapısında daha disiplinli araba mı yapıyorlar, özel mi yapıyorlar, neden yapıyorlar, mecburlar mı yapmaya? Çünkü biliyorsunuz Sırbistan ülkesi Euro ülkesi olmadığı için, AB ülkesi olmadığı için Sırbistan'dan Hırvatistan'a girenler için, bu benim düşüncem, daha sıkı sıkı kontroller var. Ve kontrol ederken de tabii ki arabanın içinde ne var onları didik didik arıyorlar. Neler oldu, neler bitti. Hırvatistan Stara Gradiška sınır kapısı gümrük memurları beyan edilmeden geçirilmek istenen 19.980 avro tutarındaki nakit paranın yasa dışı yollarla geçirilme girişimini önledi. Avrupa Birliği gümrük bölgesine giriş yapan bir Hırvatistan Cumhuriyeti vatandaşı, hem de kendi vatandaşlarından değerli izleyiciler, Hırvat plakalı binek otomobil sürücüsü olarak gümrük idaresine 19.980 avro tutarında nakit beyan etme yükümlülüğünü yerine getirmediğinden dolayı Döviz Kanunu'nun 69A maddesi uyarınca ihlalde bulunulması nedeniyle yolcuya 5820 avro para cezası verildi. Değerli izleyiciler, burada şunu söylemek istiyorum. 19.980 euro. Yanına bir arkadaşını alsaydı ya evli ise hanımını alsaydı, bir iş arkadaşını yanına alsaydı 19.980 euroyu beyan etmeye bile gerek yok. Yani hiçbir şey olmazdı. Sana gümrükte soruyorlar. Yanında para var mı? İki kişisin. Okey diyecekti. 19.980 euro var diyecekti. Belki onu tekrar kontrol edeceklerdi ama sınırdan hiçbir sıkıntı geçmeden, yaşamadan geçecekti. <coughs> Bana çok soruluyor. Hırvatistan'dan gitmeyi önerir misin Murat kardeşim, Murat abi? Değerli izleyiciler, şöyle düşündüğüm zaman Sıla yolu sevenler, Hırvatistan'da bazı otoban yerleri gerçekten patates tarlası gibi.
Beni o otoban kısımları pek sevindirmiyor. Neden? Altımızda güzel arabalarla gidiyoruz. Ondan sonra o patates tarlasına gelince tabii paldır küldür, paldır küldür, paldır küldür. Sen o arabaya bir sürü para vermişsin. O arabaya çok dikkat ediyorsun bir şey olmasın diye. O arabayı sen senelerce kullanmak istiyorsun. Ve AB ülkesi Hırvatistan'a geldiğin zaman o otoban kısmında yani resmen patates tarlası gibi ya. Paldır küldür, paldır küldür. Ondan sonra Murat Bozdoğan ne yapıyor? Sağ şeritten sol şerite geçiyor. Sol şerite geçiyorum. Canlı yayındayım. Bana oradan bir abonem yazıyor. Çok soldan gidiyorsun. Sağdan gittim mi patates tarlası gibi. Ve önüme devamlı kamyonlar geçiyor. Onun için devamlı sollamam lazım. Bu sefer solda kalıyorum ama bir gözüm arka aynada. Yani arkadan birisi hızlı geldiği zaman Murat Bozdoğan otomatikmen sağa geçiyor ki arkadan gelenin adamın acele işi vardır. Hızlı gitmek istiyordur. Beni ilgilendirmez. Herkes kendi istediği gibi gidebilir. İsterse 500'le gitsin. Onun için ona yol veriyorum. Şimdi bana soranlar için yani Hırvatistan'dan önerir misin diye soru geliyor. Ben aslında hiçbir şey önermem. Önerdiğim şey şu. Herkes bildiği yoldan gitsin. Bazısı diyor ki ben diyor Fransa'da oturuyorum. İsviçre, İtalya üzerinden gidiyorum. İtalya, Slovenya, Hırvatistan geliyor. Karayolundan giderse ben diyor o yolu diyor seviyorum diyor, oradan gidiyorum. Adam belki Macaristan'dan hiç gitmemiş, o yolu bildiği için devamlı oradan gidiyordu. Biz de çocukluğumuzda devamlı o yoldan gidiyorduk. Yani İsviçre'de oturduğumuz için buradan bir basıyordu babam, İtalya hop geçiyorduk. İtalya zaten Slovenya yoktu o zaman arkadaşlar. O zaman 1000 kilometre Yugoslavya vardı. 990, 980 kilometre aşağı yukarı. Bunu gurbetçilerimiz zaten devamlı ölçüyordu ama aşağı yukarı yani 1000 kilometre civarında Yugoslavya vardı. Şimdi ne bileyim herkes bildiği gibi yapsın. Ve tekrar söylüyorum bakın en iyi yol bildiğiniz yol. O yoldan gidin. Değerli izleyiciler, beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz bir like verirseniz, bana destek olmak istiyorsanız ücretsiz abone olursanız olabilirsiniz. Hepinize şimdiden hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ederim bana destek olduğunuz için. Kendinize dikkat edin. Yolda olanlar için hayırlı yolculuklar diliyorum. Kazasız, belasız, cezasız inşallah. Kendinize dikkat edin, sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.